İyi akşamlar değerli izleyiciler. C H P Genel Başkanı Özgür Özel Nefes Gazetesi'ne çok uzun bir röportaj verdi. Röportajda yapmış olduğu açıklamalar arasında sadece iki başlık, iki kısım dikkat çekti. Diyor ki, benim Cumhurbaşkanı adayı olma gibi bir iddiam, niyetim ilk günden beri yok. Devamında da kimin adaylığına destek verdiğini söylüyor. Ekrem İmamoğlu'nun adaylığını iki bin yirmi altı yılında yapılacak bir seçimde ben çok uzak ihtimal görmüyorum. Çünkü şu anda daha bir siyaset yasağı almış durumda değil. Özgür Özel'in açıklamaları aynen bu şekilde. Bence şu olmalı. Özgür Özel hemen kapıyı kapatmamalı. Niçin? Mansur Yavaş faktörünü hepimiz biliyoruz. Mansur Yavaş'ın aday olması durumunda iki bin yirmi üç yılındaki seçimlerin muhalefetin kazanma ihtimali vardı. Mansur Yavaş cesaret edemedi, toplumun sesine kulak veremedi, Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında yer aldı. Hatta Kemal Kılıçdaroğlu seçimi kaybetmesine rağmen tekrar genel başkan adayı olduğunda da Mansur Yavaş yine Kılıçdaroğlu'nun yanında yer aldı. Hal böyleyken Mansur Yavaş'ın kalkıp da olası bir erken seçimde ben yine Cumhurbaşkanı adayı olmuyorum dediği anda Özgür Özel o ceketi eline almalı, kolları sıvamalı, bence aday olmalı. Ben aday olmuyorum, ben aday olmayacağım deme lüksü yok o dakikadan sonra. Yoksa hepimiz gayet net bir şekilde biliyoruz ki Mansur Yavaş'ın aday olması durumunda bırakın bugün veya yarın yapılacak seçimleri, iki bin yirmi üç yılındaki seçimleri de kazanacağını net bir şekilde biliyorduk. Ama Mansur Yavaş hayal kırıklığına uğrattı yurttaşları. Toplumun sesine, sokağın sesine kulak vermedi. Şu anda da kendisine yönelik bir ilgi, bir baskı var. Aday ol baskısı. Diyelim iki bin yirmi altı veya iki bin yirmi yedi yılında bir seçim yapıldı. Mansur Yavaş yine ben aday olmayacağım derse o zaman ne olacak? Ekrem İmamoğlu'nun da diyelim ki hadi adaylığına engel çıkarmadılar. Siyasi yasağı yok. Cezaevindeki bir aday nasıl seçim çalışması yürütecek? Nasıl mitinglere katılacak? Nasıl meydanlarda sesini duyuracak, icraatlerini anlatacak? X hesabı bile engelli. Duruşma görüntüleri yayınlandığı için peş peşe soruşturmalar bile başlatıldı. Bir cumhurbaşkanı adayının meydanlarda olması gerekir. Dolayısıyla ateşten gömleği Özgür Özel giyecekse Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanı da muhalefet seçmeni de Özgür Özel'in arkasından yürür.